Siz de bedava Robux ister misiniz? O zaman hemen açıklamada verdiğim box nokta g g adresine gelip buradan Start Now'a tıklayıp kullanıcı adınızı girip Connect Account'a tıklayıp böyle bir yere ulaşıyorsunuz. Ve böyle bir yerde de arkadaşlar Offers kısmından, yani teklifler kısmından quizler, anketler, uygulamalar ve oyunlar oynayarak bir sürü Robux kazanabilirsiniz. Ve ayrıca de Socials yerinden arkadaşlar Discord'larına katılıp Instagram'dan takip edip YouTube'larına abone olup Twitter'dan takip edip TikTok'tan da takip ederseniz eğer ayrıca Robux'lar kazanabilirsiniz. Ve buradan giveaway kısmına tıklayarak Join Giveaway'e tıklayarak sadece yirmi dört saatte bir tekrarlanan ve on Robux veren çekilişlere katılabilirsiniz. Ve yine sol taraftan promo kod kısmına tıklayarak sadece yüz kişinin kullanabileceği ve on Robux veren promo kodumuzu yazacaksınız arkadaşlar buraya. Promo kodumuz da büyük harflerle Yusuf Roblox arkadaşlar. Ve insan olduğunuzu doğrulayacaksınız. Buradan bize uçakları seçmemizi söylüyor. Ve kontrol et diyoruz. Gördüğünüz gibi onaylandı. Redeem koda tıklayınca sadece ve sadece bizden bir adet teklif tamamlamamızı istiyor. Buradaki anketlerden falan sadece bir tane çözerek bedavaya on Robux'unuzu kazanabilirsiniz. Hemen siz de bedava Robux kazanmak istiyorsanız açıklamadaki linklerden tıklayarak box nokta g g sitesine gelip hemen bedava Robux kazanmanın keyfini çıkarın. Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber Pet Simulator X'te Pet Simulator X'e yeni gelecek olan Ninja güncellemesinden bilgiler göstereceğim arkadaşlar. Manyak psikopat yeni petler geliyor, yeni bölgeler geliyor, yeni havalar geliyor. Yani çok deli dehşet bir video arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde bakın. Videoya geçmeden önce hemen videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri tüm şekilde açmayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Bunlar benim için çok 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 önemli arkadaşlar. Seri bir şekilde başlıyoruz artık. Bundan sonra tekrardan hızlı hızlı ve her gün her gün neredeyse video atmaya tekrardan döndük arkadaşlar. Farklı farklı oyunlarda çekmeyi planlıyorum artık. Mükemmel planlar var aklımda. Deli değişik. E, hepsini yapacağız arkadaşlar. Siz dert etmeyin, mükemmel bir şekilde olacak. Gayet gayet güzel olacak. Şimdi arkadaşlar Pet Simulator X'e yeni güncelleme geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz iki aydır neredeyse güncelleme hiçbir şekilde gelmiyor. Biz de zaten hani e, güncelleme gelmediği için bayağı bir oynamayı kestik. Şu an zaten ekrana gelmiştir. Yani otuz K falan oynanıyor oyun nedense. Çok saçma bir şekilde. E, oyun çünkü artık update falan getirmiyor. Herkes başka yeni oyunlar çıkartıldı bu update getirilmediği için. İnsanlar dedi ki Pet Simulator X hazır böyle e, hype'tan düştü. Hype dediğimiz olayda arkadaşlar. Yani herkes oynamayı bıraktı neredeyse gibi gibi oldu. Ondan sonra dedi, aa, bunlar oyunu bıraktı da tamam biz bu oyunları insanları kendimize çekelim ki bizim oyunlarımızı oynasınlar falan filan tarzı yeni oyunlar yapıldı. Güzel mi oyunlar? Güzel. Ben de onları çekmeyi planlıyorum. Birazcık kendime tatil gibi bir şey yaptım arkadaşlar. Ben birazcık tatil yapayım dedim. Kendi kafamı toparlayayım dedim. Öyle güzel bir şekilde tekrardan YouTube'a döneriz dedim. Şimdi tekrardan döndük arkadaşlar. Mükemmel psikopat yeni videolarla karşınıza olacağım arkadaşlar. Eğlenceli videolar da olacak. Çok gayet gayet güzel olacak arkadaşlar. Şimdi yeni petler geliyor dediğim gibi, yeni şu hava yerleri geliyor arkadaşlar. Yani havayı falan komple değiştiriyorlar. Ondan sonra yeni bölge gelecek. Yeni huge petler de kesin gelir zaten ama şu an huge petlerle ilgili bir bilgi yok elimizde maalesef. O yüzden pek bir şey söyleyemiyorum ama yine de geleceğini e, adım gibi eminim yani. İki tane huge pet gelmezse yani Preston'u demek ki tanıyamamışız <laughs> arkadaşlar.
<laughs> Preston'un hem Robux'a ihtiyacı var hem de büyük ihtimalle arkadaşlar iki aydır update getirmemelerinin sebebi yeni bir oyun yaptıklarından dolayıdır. Ee, yani Big Games tekrardan yeni bir oyun yapıyor. Bakalım yeni bir oyun ne olacak acaba? Çok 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 merak ediyorum. Şimdi hazırsanız arkadaşlar bu konuşmayı bitirdiğimize göre hızlı bir şekilde opera ekranımız gelsin ve oradan size bilgileri göstereceğim. Yani yeni gelen petleri göstereceğim. Bir de ardından o petlerle ilgili bir video var arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Hiçbir dakikayı atlamayın bence. Çok gayet gayet güzel bilgilendirici bir video. Şimdi hazırsanız hemen opera ekranımız gelsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi opera ekranımızdayız ve burada R B X G L X yani Pet Simulator X'te gelen tüm yeni şeyleri gösteren burası. Böyle bir Twitter hesabı arkadaşlar. Böyle aşağı indiriyoruz ve burada gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar daha dün atılmış yeni nacizane güzel bir petlerimiz var. Bakın burada görüyorsunuz. Dragon geliyor. Neymiş hatta bunun? Ha bakın. Karakal Sebebeer Ninja, Ninja Turtle, Cat D, Dragon Tidai, Corgi Tidai, Bear Tidai. Nasıl yani? Çok farklı farklı isimleri var. Ben bunu anlamadım. Neden böyle bir isim? Ama güzel bu arada. Pet, ben bayağı petleri beğendim. Şöyle resmini sekmede aç diyelim arkadaşlar, sizlere daha iyi göstermek amacıyla. Niye olmadı lan bu? <laughs> Yani buraya illa V P N mi açmamız lazım arkadaşlar? Yani çok saçma bir şeymiş. Gördüğünüz gibi petlerimiz böyle arkadaşlar. Yani gayet güzel petler var. Şunlar ne tam olarak anlamadım. Bunlar rainbow mu acaba? Yani rainbow değil aslında, bir şey değil mi? Olabilir de olmayabilir de. Ben tam çözemedim bunların ne olduğunu. Neyse diğerine geçelim. Burada bir tane buydu. Diğerine geçiyoruz. Bakın burada da bakın yan tarafa sığmamış olan petler de burada arkadaşlar. Hani Sebebeer, bir de bu dog var ya arkadaşlar bakın. Şu ayıcık, bu köpekçik, şu da ejderhacık. Yanında kedicik falan filan arkadaşlar, işte öyle bir şeyler var. <laughs> Yana kaydırıyorum tekrardan, bakın burada da tüm hepsinin olduğu şöyle güzel bir foto var arkadaşlar. Yani neden bu kadar piksel piksel onu bilmiyorum ama yani yine de yani iyiymiş, idare eder arkadaşlar. Yani en azından birkaç tane bilgiyi buradan almış olduk böylelikle. Bayağı iyi petler bu arada ya. Yeni yeni güncelleme bayağı ortalığı yakacak, kavuracak. Mükemmel ya. Bakın hatta burada da, aa arkadaşlar bakın burada da fish particle diyor. Fish particle ne demekti? Balık parçacıkları. Yani ne alaka şimdi onu anlamadım da şurada bir açıklama varmış. Şunu bir okuyalım. Hemen şöyle bir çeviriye yazıyoruz arkadaşlar. Bakalım birçok kişi aşağıdaki bu çıkartmalar gibi varlıkları buldu ve bunun yeni Pet Simulator X güncellemesi için olduğunu düşünüyorlar. Bunların yeni Pet Simulator X güncellemesi için olmadığını, balık parçacığının Preston'un üzerinde çalıştığı başka bir oyun için olduğunu çürütmek için buradayım. Büyük paintball. Evet bakın hani buradaki büyük ihtimalle şu fish particle şeymiş arkadaşlar, e, Preston'un yeni yapacağı oyunla ilgiliymiş. Yani yeni oyun yapılıyor, kesinlikle yapılıyor. Çünkü hani bu iki ay boyunca asla bir oyunu bırakmazlar. Bu da bakın arkadaşlar yeni oyundaki smoke'lar. Yani yeni havalardır. İşte ne bileyim bakın görüyorsunuz.
Bunlar olacakmış. Yani bence gayet gayet güzel şeyler getiriyor şu an Pet Simulator X'e. Ama yani Pet Simulator X'in hype'ını toparlaması için güzel bir event yapması lazım. Bakalım yapacaklardır ya, ben eminim Pet Simulator X'te böyle kolay kolay salmazlar. Burada da gifleri varmış. Yani etrafı böyle gösteren bir gif var da. Ben bunu niye açamadım? Yok, oynatılmıyor. Salak saçma bir şekilde. Heh, bakın böyle bir etrafımız olacakmış falan filan. Bakalım böyle ya, güzel şeyler yapacaklar. Oy, ne diyorsun? Yeni havalardan biri de bu arkadaşlar. Hani ben tam olarak incelemek istemedim, beraber inceleyelim dedim de bu bayağı iyiymiş bu arada, bakar mısınız? Oha, ben buraları sizin için yakınlaştırırım da ne kadar kötü görünür ne kadar iyi görünür bilmem ama. Burada da zaten evet, yani burada da bakın Hardcore Pet Icon, Icon. Yani Hardcore Pet Icon derken yeni bir Pet Simulator şeyi geliyor arkadaşlar, yani güncellemesinden farklı bir olay doğurtuyor. Yeni Pet Simulator X güncellemesi ne bu? Bir dakika. Bir sonraki Pet Simulator X güncellemesi oyun sonu oyuncular için oyunu çok uzatacak. Demek ki bir şeyler yapıyor Preston ama böyle hani normal bir şekilde yapmıyor. Çok farklı bir şekilde yapıyor adam. Mükemmel ya. Bir şey diyeyim mi? Pet Simulator X yine eski günlerine kavuşursa çok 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 güzel olur ya. Ben şu an oturdum bekliyorum. Yani lütfen hızlı bir şekilde gelsin. Büyük ihtimalle haftaya cumartesi günü ya da ya, ya da cuma günü kesinlikle gelir arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza gelsin. Videomuzu izleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın burada da böyle bir videomuz var. Şurada tüm petleri gösterdiği yer var. Bakın burada tüm petleri böyle gösteriyor arkadaşlar. Bakar mısınız abi, çok tatlı ve güzel petler. <laughs> Ninja Turtle, Ninja Kaplumbağa. Ama bu, bu da benim favorim ya. Baya güzel. Bakar mısınız? Oyunu tekrardan Blender adlı dosyadan yapıyor. Yani oyunu dediğime bakmayın. Pet'i Blender adlı dosyadan yapıyor ve güzel bir şekilde bunu oyuna aktarıp oyunda sizlere, yani bizlere komple gösteriyor. Yani bence gayet gayet güzel yapıyor ya. Ne bileyim. Bunları yapmayı bizim de öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Bakın bir de üstüne boyadı da her şeyini yaptı. Çok güzel oldu bu arada. Huge pet olarak koydu ama bak oyuna. Hmm. Bir şey değil mi? Çok güzel görünüyor. Ben bayağı beğendim. Sonsuz abimiz be. Bak bak. Güzel yapmış. Sonsuz zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Birkaç tane videoda ben yine göstermiştim. Bu arada pet benim bayağı hoşuma gitti. Yani yapılışı olsun. Adam bayağı emek gösteriyor. Zaten biz sol üstte koyuyoruz ismini ama neyse. Bakar mısınız abi, pet, pet çok iyi değil mi ya? Pet bayağı iyi. <laughs> Benim bayağı hoşuma gitti pet. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere başka bir tane daha video göstereceğim. Orada da hava değişimlerini falan hepsini gösterdiği bir şey var arkadaşlar. Hemen şimdi size de onu göstermek için o video ekranımızda gelsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın burada yeni iki tane e, hava olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Yani iki tane yeni hava gelecek. Yani iki tane yeni hava demek yeni bölge demek arkadaşlar. Mükemmel bence. Bakın oyun değiştiğine dair burada da zaten tekrardan benim söylediğim şey de bu videoda da var zaten. Bakın burada smoke partikülleri varmış. Smoke partikülleri nasıl olacak bilmiyorum. Hani bunları ne için kullanırlar? Çok merak ediyorum.
Ama şu hardcore pet ikonu çok merak ettim. Bu ne acaba? Acaba ninjalar için özel bir şey mi? Olabilir mi? Bilmiyorum arkadaşlar. Sizler de hızlı bir şekilde yorumlara yazın eğer ki tahminleriniz varsa. Hmm, olabilir bu arada. Rainbow ya da Mythical'lar o olur. Bu da huge petler olur falan filan. Yani bakacağız ve göreceğiz ya. Çok güzel şeyler olacak. Burada tekrardan petleri gösteriyor bizlere arkadaşlar. Bence gayet gayet güzel arkadaşlar. Yani mükemmel ya. <laughs> Şu adamın ağzına bak. Evet bakın hatta burada da diyor ki güncelleme diyor bir sonraki haftaya kesin olarak gelir diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz ve vakit ayırdığınız için çok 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 teşekkür ediyorum. Umarım videomuzu çok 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 beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle bu tarz videoların gelmesi için hızlı bir şekilde videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı da bol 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 bekliyorum. Discord sunucumuza da açıklamalardaki linklerden tıklayarak gelebilirsiniz. Ayrıca da arkadaşlar döndüğümüz için de YouTube'a güzel bir şekilde like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlarınıza da yazabilirsiniz arkadaşlar. Yusuf abi geri döndü falan filan diye mükemmel bir şekilde tekrardan güzel güncellemelerle beraber olacağız. Ve yakında arkadaşlar tekrardan eskiden yaptığım event'ı başlatacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Eskiden başlattığım event neydi diye soracak olursanız, çünkü bazı arkadaşlarımız yeni. Arkadaşlar tekrardan her video başında sizlere mükemmel şekilde Robux vereceğim arkadaşlar. O Robux'ları da biriktirip kendinize Pet Simulator X'ten güzel şeyler alabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.